Diyelim ki erken seçim kararı alındı.
Biz hazırız.
Türkiye, Türkiye'deki muhalefet yapısı iktidara gelmeye hazır mı? Biz hazırız diyorsunuz.
Ben şöyle düşünüyorum.
Ama Yeniden Refah Partisi ile yüzde elliyi tek başına yakalama şansınız var mı?
Bakın, mucizevi bir değnek arıyorsanız ya da mucizevi değneği olan sihirli değnek, değnekli bir lider arıyorsanız değnekli bir lider yok.
Ha, bir sihirli değnek var mı elinizde? Evet.
Bize de yok. Mevcuta da yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde de sihirli değnek yok. Olsaydı tak diye faizleri yüzde üçe indirirdi. Enflasyonu tak diye yüzde beşe indirirdi.
E tamam, sizde de yok.
Maaşlara da tak diye yüzde yüz zam yapardı.
Tamam, hazır mısınız? Erken seçim kararı alındı.
Bak Çağlar Bey, işte şunu demek istiyorum. Sihirli değneğe ihtiyaç yok. Ehliyeti, liyakati, adaleti sağlarsanız kamu bürokrasisindeki tercihlerinizde sihir orada, bereket orada.
Suat Kılıç.
Emaneti ehline teslim ediniz ayeti kerime meali olarak önümüzde duruyor.